Bu arkadaşlar, onları seyredelim. Anıl'ın suratından düşen bin parça bana doğru geliyor.
Acayip kalabalıklar.
Döverler vallahi.
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
Sıcaktan şikayet eden arkadaşları görüyorum. Bence biraz abartıyorlar. Kim terliyor be? Saçma.
Aşk mıydı bizi birbirimize bağlayan, yoksa tutku muydu bizi bu kadar ateşte? Şu an neden güldüğünü öğrenebilir miyim? Şiir okuyorum. Şarkı senin için aşkım.
Bu gala daşlı gala, çıngılı daşlı gala.
Alo.
Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs>
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı, B1 Daire 3. Gelmez değil mi abi? Hayatım kareye bas, kareye bas bir tane. Çarpı değil, kareye bas. Kareye bas ne sen anlamıyorsun ya?
Kim o kadın? Ne işi vardı yanında? O kadın kim dedim? Ne susuyorsun? Güzel.
Merhaba, yalnız mısın yavrum?
Ben de çok yalnızım.
Yani ben aslında klasik müzik dinliyorum ama 50 Cent geliyorsa giderim muhtemelen.
Pardon, post makinesi alabilir miyim? Ne kadar şimdi bu? 200. 200 çok.
Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada.
Arkası var.
Ocakta yemeğim var.
Ama kim bana?
Benim de dünürüm evleniyor.
Altın ıslak kalkamıyorum.
Programı gelen vurdu giden vurdu isimli şarkıyla açacağım. Stüdyoyu terk ediyorlar, gidiyorlar bekledikleri için.
Ya, hayır,
benim suçum değil. Fatih Bey çok konuştu bu akşam.
Estağfurullah. Hayır.
Konuştu mu çocuk Allah aşkına?
Yok. Hala devam ettiğimiz için ben de lafa giremedim bir türlü diye. <laughs> Ya hayır, şöyle bir durum var.
Abi siz kimsiniz onu bir anlatsana, çok konuşma.
Biz kim miyiz?
İçeride.
Çok konuşmadı yani, devam edelim.
Çok konuşma.
Programdan sonra Vine'lar devam ediyor. Biliyorsunuz, o şeyi, programı, aplikasyonu kapamıyorlar. Biz devam edebiliyoruz. Neyse biz şu anda böyle bir grubumuz var. Tabii ki yani grup demeyelim, bu bir müzik orkestrası değil, grup değil ama biz kendi eğlencemizden, kendi komiğimizden keyif alan insanların bir araya gelmiş haliyiz. Önceden birbirimizi tanımıyoruz. Vine'daki aktivitelerimiz sırasında baktık Alper...
Nedir? Çok özür dilerim.
Arkadaş grubu. Vine yeni bir aplikasyon.
Aplikasyon nedir?
Evet, cep telefonu.
7 saniyelik videolar çekebiliyorsunuz.
Tamam.
Kendi program zaten onu kaplıyor. Kullanan var mı arkadaşlarınızda?
Bu Instagram'da da var.
Var değil mi?
Olmuyor mu?
Bir kafa geldi sana.
Instagram'da kullanmıyor musunuz?
Ama
Instagram'ı yok. Peki kullanmıyoruz.
Bu adam çok komik. Acayip espriler yapıyor içeride.
Alper Sarı, evet o.
Evet, benim Alper Sarı.
Ciddi bir kitlesi vardır, aman dikkat edin.
Öyle mi?
Evet. Çok Takipçi <laughs> kitlesi var.
Ben fanıyım onun. Ciddi fanınım.
O zaman takip edin siz de beni.
Hayır, öyle fanın değilim. Eğer terlersen üfleyeceğim.
Evet.
Evet.
Şaka bir yana. Nedir bir araya gelme amacınız?
Aslında tam olarak bir amacımız yok. Birlikte eğleniyoruz.
Amaçsız bir birliktelik.
Sesin de yok.
Niye gelmiştik biz?
Eğleniyoruz. Ha, bugün mü niye geldik?
Hayır abi, niye bir araya geldin?
Halı saha maçı var da bizde 2-3 ona yetişeceğiz o yüzden biz biraz geldik.
Eğleniyoruz. Bari birlikte eğlenelim dedik. O yüzden bir araya geldik. Yani bu kadar.
Çok güzel. Diğer yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ne yapıyorsunuz? Para kazanıyor musunuz bu işten?
Tekliflere açığız.
Açığız.
Soru Halil'e geldi.
Evet. Bizim daha çok hani...
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yani şöyle belki söylemek daha kolay olur. Hepinizin mutlaka birer tane en böyle tap olan yazmış olduğu bir ya da çekmiş olduğu bir şey vardır. Ya skeç ya söz. Hani değil mi? Ben de mesela birinin bir şeyi dikkatimi çeker, onu hemen takibe alırım falan. Sen en komiğisin madem. En böyle...
<laughs> Yok o kadar değil de.
Ha, bana ne laflar soktu içeride, ne laflar.
Bizi ezmeyin. Hani o kadar da değil öyle.
Nedir mesela senin söylediğin nedir, yazdığın ya da çektiğin nedir seni fenomen yapan?
Ya ben...
Göster bakalım komikliğini amcana demek.
Hakikaten bir müsamere gibi olmadı mı? Hani böyle bir şey olmadık mı biz?
Niye sana komik dediler?
Bir jüri karşısındasınız.
Evet, not vereceğiz.
Yok yok var bir, bizim toplamda bir 1 milyonu aşkın jürimiz var. Onlara buradan sevgiler. Zaten TT'de olduk bu akşam.
Evet, bu akşam TT olduk.
Süperdi. Arkadaşlar sağ olun, eksik olmayın. Bu saate kadar beklediler. Harikasınız. Sağ olun.
Bir şeyini söyle bize mesela.
Ya
Neden seni takip edeyim ben mesela?
Ya ilk şeyle çıkmıştım aslında. Böyle her evde olan bir biblo vardır ya böyle beyaz. Onlardan biriyle ilişki yaşıyormuşum gibi videolar çekiyorum. Oradan herhalde.
Şu bir video çektiniz, onu seyredemeyeceğim.
Biblo güzel miydi bari?
Ha?
Güzel miydi biblo bari?
Ya hoş bir bayan. Halil'e mi devredeyim?
Hadi.
Sen içeride bana durmadan laf anlatıyordun. Ne oldu dilin?
Tutuldu diyelim.
Tamam sen söyle, sen söyle bir şeyini.
Ben biraz daha çok iğrenç esprilerle gündeme gel...
Bir de iğrenç esprilerinden bir tanesini söyle bize. En iğrenç esprini söyle mesela.
En iğrenç espri.
Ama RTÜK yani onu düşünerek söyle.
Tabii. Az önce İzzet Bey'in <laughs> Az önce İzzet Bey'in yaptığı şey aslında benim bir
Kamera yaklaşırsa yapsın bir.
O kadar kötü
yaptığım şey.
En iğrenç olan.
Küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş deyip fanı gösterme, küçük bir fan gösterme. Tabii onu
Gerçekten zor bir iş değil mi yani?
Gerçekten iğrençmiş ya.
Bir de 7 saniyede hep.
Twitter'da ya da 7
7 saniyede evet.
7 saniye.
saniyede fenomen olmak.
Biz 7 saniye neler sığdırıyoruz.
Sana da bu çalışıyor mu?
Eylül önemli çünkü tek fenomen bayan şu anda Eylül. Diğer güzel iyi arkadaşlarımız var ama şu an Eylül yoğun bir takipçi sayısına sahip.
Kaç tane takipçim var?
Şu en son 110 binlerde falandı herhalde.
Aynı rakam bu.
Evet. Yani oldukça iyi bir rakam.
Kevin Neukamp diyelim.
Ne zamandır varsınız? Twitter'da, Vine'da ne zamandır?
Ya ben hesabımı oluşturalı yaklaşık bir 6-7 ay kadar falan oldu da.
Çok yeni.
Yani bunun patlaması ve bu noktaya gelmesi herhalde şu son 1,5-2 ay içerisinde falan oldu Yani.
O zaman iyi bir rakam. Yani 6-7 ay çok Yani ben de 1,5 yıldır
Evet, aynı şekilde.
Benim Instagram'da 40 takipçi var mesela.
Twitter'dayım ama.
İyi bir rakam.
Süper.
İyi bir rakam.
Ama bu söylediğimiz rakamlar Vine için yani.
Vine için çok
Vine, Twitter'da ayrı.
Tabii, tabii. Twitter ayrı, Facebook, Instagram ayrı.
Kullanıcı olarak
Ama Twitter'da Twitter'da öyle bir görüntü yok.
22 bin.
Ya senin mesela nedir bir bayan olarak sana sormak istiyorum ben.
Ya benim ben çok çeşitli videolarım var ama en çok evet beğenilen haber spikerleri veya çizgi film ses tonum var benim.
Haber
Süper.
Sürekli o şekilde bir şeyler seslendiriyorum, işte animasyonlar seslendiriyorum.
Yap bize bir şey.
Tiyatral yeteneğiniz de var değil mi? Tiyatral
Vallahi annemin gününde karşılaşmadım bu muameleyi. Annemin çok gününe gitmişimdir.
Bir şey
Kek börek var diye. Hiçbiri göster bakayım demedi bana.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu benimle alakalı değil. Bu misafir annenin arkadaşı. Annem burada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Daha iyi günün, daha da iyi günlerin olacak. Birazdan altın dağıtacağız biz size.
Öyle mi?
Çeyrek Tabii ki,
O iyiymiş, o iyiymiş. Bize söylenmemişti bak bu güzel oldu. En azından
Hakikaten mesela benimle ilgili bir video çektiniz. Onu izleyemeyeceğiz mi?
Takipçilerimiz izledi. O güzel bir like aldı zaten.
Varsa biz de gösterebilir miyiz?
Varsa yüklendiyse tabii şu anda
Evet koyalım.
İzzet narını kırdılar haberin olsun.
Konuklar kim?
Vay fenomenleri.
Ama
Şimdi bu çok alelacele. Aslına bakarsanız bir 7 saniyelik bir görüntüyü alırken biz hani biz son dönemde bayağı bir araya geliyoruz. Yakın zamanda güzel projelerimiz de var. İnşallah güzel sürprizlerimiz olacak hep beraber. Daha çok kitleye
ne gibi mesela? Nedir bu böyle gizli sürprizimiz? Yani nedir o öyle? O zaman söyleme.
hani Klasik bir anlatımdır ya o programlarda söylenir. Evet. Ben de ezberlediğimi söylüyorum. Yoksa ben paldır küldür söylemeyi çok isterdim ama hani.
Peki bu bir şey soracağım. Çok özür dilerim. Evet. Siz zor soracaksam sormaya da bilirim. 7 senelik bir iş için 7 kişi bile gelme gerek var mı? Yani ne yapıyoruz 7 kişi bir arada? Yani illa fiziksel olarak bir arada olmanız gerekiyor mu? Yoksa mesela herkes evinde olup 7 saniyede bu kadar adama gerek yok yani.
Şimdi bu Avrupa'da daha fazla aslında insanla çekiliyor.
Abi 7 saniye 40 kişi mi sığıyorlar?
Evet yani daha fazla hatta.
Allah Allah.
Süper Vine dediğimiz bir şey var. Hani takipçileriyle beraber buluşuyorlar. İşte yani onlarla beraber Vine çekiyorlar. Çok yani...
Stat'ta çekin siz de 40 bin kişi, 50 bin kişi.
Gibi.
Ne oluyor peki orada yani? Çözemedim.
Aslında biz birbirimizden biraz destek aldık. Çünkü hepimiz yüksek takipçiye sahiptik. Dolayısıyla beraber çektiğimiz zaman hepimizin profilinde bu paylaşıldı. Dolayısıyla çok daha fazla insana ulaştık.
Peki çok sahip olmanın Avantajı nedir? Size ne sağlıyor?
Yani biz aslında kimse...
Burada olmamızı sağlıyor aslında <laughs> bir noktada.
Ya bu ekibe baktığınız zaman şimdi böyle oturup evinde boş boş oturup bir aplikasyon geldi hadi deneyelim şeklinde olan bir şey değil. Hepimiz kariyer sahibi insanlarız. Yani herkesin işi var, gücü var
Herkesin işi gücü var yani.
Evet.
tabii ki. Can Çekin'e de buradan selam yollayın, bizi izliyor. Can da bizimle beraber. O mesela kendi firması var. İşte oyuncu, ben oyuncuyum. Eylül Hava Yolları şirketlerinde çalışıyor.
Haber spikeri.
Erkan öyle.
Öğrenci.
Yani hep PR uzmanı Halil vesaire. Hani hepimizin kendi alanında bir şey var. Yani böyle oturup bütün günümüz, bütün hayatımız Vine değil. Ama bu 7 saniyelik muhabbet, mesela benim ilk çektiğim Vine bir mandalina soyma aktivitesi. Yani <laughs> mandalina soyuyorum sadece, çok saçma ama öyle başlayıp sonrasında böyle fikir, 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 fikir bir komiği yakalıyorsunuz, oradan yürüyorsunuz.
Çok ilginçmiş.
Buradaki herkesin profiline girerseniz herkesin espri anlayışı, anlatım dili farklı.
Eskileri de görmek mümkün mü orada profilin içerisinde?
Evet.
Tabii ki, tabii ki. Yüzlerce Vine oldu.
Siz Vine'a başlıyorsunuz galiba.
Başlayacağım galiba bu gidişle.
İlk takipçinizim.
Ya bu şimdi neden bu kadar kişiye, bizim bu kadar kişiye ihtiyacımız yok. Biz iki kişiyle de çekeriz ama bir Vine'ın oluşumu o 7 saniyelik sürenin içine çok şey anlatabilmek ve takipçine orada olay nedir onu verebilmek.
Şimdi mandalina sormak için 7 kişiye hakikaten ihtiyaç yok değil mi?
Biz de bunu verebilmek için de kurgu yapıyoruz.
Evet, daha çok kurguya döndük bir süre sonra. Hani şu komik bir hikayedir. İşte bu komik bir espridir.
Peki mesela bunu Instagram'da yapsanız süre biraz daha uzun, daha rahat etmez misiniz?
Hayır, Instagram'ı sevmiyorum.
Instagram işte
Instagram'ı protesto ediyorsunuz.
Sevmiyorsunuz.
Çünkü yükleme sırasında kesilmeler yaşanıyor. İşte yapaylık katılıyor birazcık renklerle oynayarak vesaire.
ya Vine'deki olay şu, yani çektiğiniz şeyi durduruyorsunuz. Elinizle çektiğiniz an duruyor. Elinizi bastığınız, yani dokunmatik ekranda çektiğiniz an duruyor ve bir daha onu geri alma, tekrardan çekme, silme veya gönderme şansınız olmuyor.
Evet,
Edit yok yani.
Edit yok.
o anda çekilmesi gerekiyor her şeyin.
Evet.
Bir de insanlar izlerken mesela birçok kişiyi takip ediyorum ben diyelim ki.
Bu Vine aplikasyonu indirmek mi gerekiyor?
Her video, tabii evet, aplikasyon olarak indiriliyor.
Çok özür dilerim.
Her video 7 saniye sürdüğü için insanlar sıkılmadan muhakkak başından sonuna kadar izliyor o video.
Çünkü 7 saniyede sıkılsam bile kapatana kadar 7 saniye geçer zaten.
Aynen 7 saniye, evet. O noktada o süre zarfı içerisinde vermek istenilen şeyi verebilirseniz karşınızdakine, insanlarda şunu uyandırmanız gerekiyor.
Evet.
Evet ya, biz de böyleyiz, evet aynen.
Hap gibi espri yani, güzel bir şey.
Ondan sonra
Çok ilginç.
En beğendiğimiz yorum o mesela, abi aynı bizim gibi, aynı bizim yaptığımız şey.
zaten devam ediyor, evet.
Mesela benim bir PlayStation bir şeyim var yani.
Yani sosyal medyanın en önemli tarafı o zaten galiba.
Hani bir oyun oynuyorum mesela, hani kız arkadaşına PlayStation oynayamadığı için bağırması.
Kendi gibileri buluyorsun.
Erkek olan karakteri.
Evet.
Abi aynı biziz yazıyorlar altına.
Biz.
O çok beni mutlu ediyor mesela bu yorum.
O medyanın özel, medyada her şey geçerli olur. Pardon, ben böyle konuşmamak zorundayım.
Geçen gün çok güzel. Geçen gün TV8'e erken baskıya gelmişler. Bir anda program Worldwide TT olmuş.
Aa ne güzel. Sen
Bizi yapamadınız, Fatih Altaylı var diye
Oldu,
Yok şimdi
mi?
şu an oldu.
TT oldu mu?
Oldu.
Şu anda TT'desin.
de tabii reytingden faydalanmak için çağırdın.
Haftaya gene gelsenize.
Ne uyanık görüyor musun?
Çok beklettik ama.
İnsan boşuna paşa olmuyor şimdi. Vakti iş var, çağırıyor çünkü.
Biz o zaman bu akşamdan başlayalım şurada beklemeye herhalde, o zaman tam vaktinde çıkarız diye öyle bir yani.
Haftaya teke teke bekliyorsun zaten. <laughs>
Oo, sert, sert geldi.
Çok über sert oldu.
Buna bir müzik yok mu abi?
Über, über, über sert oldu.
Erkan'dan bekliyordum ama o biraz sustu. Onu korktum.
Suratlarınız o kadar düşmüş ki hani dayak atmaya hazırsınız belli ki ama gerçekten bir türlü muhabbeti olamadı. Fatih Bey de hiçbir şey konuşamadı. Çok şükür Ebru gitti galiba. Okan Bayülgen'le programa başlayacak.
Ya ne terbiyesizsin ya. Çok şükür Ebru gitti galiba dedi.
Yok ya şuraya kadar gitti anlamında. Ha tuvalete gitti. Peki Ebru tuvalete gitmiş.
Ha, rezalet.
Evet bu arada fırsattan yararlanabiliriz.
Ben bir şarkı söyleyeceğim. <laughs>
<laughs> Peki o zaman gerçekten bana çok sürpriz oldu aslında program koordinasyonunda. Ben sizden özür dilerim ve sizinle özel bir program yapmak isterim. Gerçekten sosyal medya üstüne neler oluyor, bunu nasıl başarıyorsunuz? Belki anlatırsınız, ben de yaparım. Beni de aranıza al mesela.
Belki biz sizi ağırlarız programımızda.
Evet, o da olur.
Aa, program başlıyor.
Oo, program başlıyor.
Yok bilmiyorum. Ben o şey... Ne dedim ben?
Ya ne yapıyorsun abi sen?
Ne yapıyorsunuz abi? Ben galiba saçmalamaya başladım Ebru Hanım'la beraber ben de.
Evet. Bu galiba TV8'de mi başlıyor?
Yok hayır canım, hiç bilmiyorum ben.
Yok öyle bir şey. Evet. Yok, evet. Hande Hanım öyle mi?
Yok mu öyle bir şey? Var öyle.
Ben gecenin şeyindeyim ya şu an.
Programları mı başlıyor?
Yok hayır ya.
Programları mı başlıyor?
Öyle bir şey mi?
TV8 yok mu? Yok, yok.
Yok hayır.
Abi ne bileyim.
<laughs> Ha, belki öyle bir şey olur dedim ben sadece. Bu kadar.
O şey karpuz kabuğu düşürdü.
Peki kocaman alkışlarla Vine'cıları gönderiyoruz. Tekrar özür diliyorum. Çok çok pardon.
Severek izliyoruz.
Konuklar kim?
Vine fenomenleri.
Ama...